Evet, hepinize Hamburg'dan merhaba. Güzel bir arkadaki Elbphilharmonie binası manzarasıyla karşınızdayız. Yanımda üç tane öğrenci arkadaşımız var. Pırıl pırıl üç tane genç arkadaşım ve niçin Almanya'yı tercih ettiler? Onlardan kısa şekilde hem kendilerini tanıtıp hem de bu soruya yanıt vermelerini isteyeceğim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
İsmini öğrenebilir miyim?
Ben Andaç, yirmi iki yaşındayım. iki aydır Almanya'dayım. Şu an dil okuluna gidiyorum. Aynı zamanda çalışıyorum. Sonrasında da üniversite eğitimi planlıyoruz üçümüz de.
Ne düşünüyorsun peki genel olarak? Ne yapmayı düşünüyorsun burada?
Burada endüstri mühendisliği okumak istiyorum. Daha şu an üniversitemiz belli değil. Hani ya Berlin Teknik'te de okuyabilirim. Ya Dortmund taraflarında da okuyabiliriz. Şu an belli değil ama endüstri mühendisliği okuyacağımız e, kararlaştırdık.
Lisans olarak.
Evet, lisans olarak evet.
Peki Türkiye'de ne yapıyordun?
E, Ben Türkiye'de ODTÜ'de Havacılık ve Uzay Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiydim. Sonrasında bölümü bırakma kararı aldım ve buraya taşındım. İki ay.
Yani Almanya'ya gelmek için ODTÜ'yü bıraktın.
Evet. Ee, geçen sene aslında biz e, Amerika'dan tanışıyoruz üçümüz de. Work and Travel programına katılmıştık. Kıvanç benim kardeşim, e, Ayhan da bizim arkadaşımız. E, orada tanışıp aslında biz bir karar aldık. Yurt dışında eğitim almak istediğimizi kararlaştırdık önce Amerika'dayken. Ondan sonra biraz daha şekillendi işte Almanya olarak kararlaştırdık ve işte vizemizi alıp geldik.
Harika. Güzel bir tesadüf bu arada. Yani Amerika'dan buraya gelmek. Amerika kısmını da soracağım ama senle devam edebilir miyiz?
Tabii. Ee, Benim adım Ayhan Buğra. yirmi bir yaşındayım. Ben Ankara Bilim Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünde okuyordum. Üçüncü sınıfa geçtim aslında. Yani bu, bu sene üçüncü sınıfa geçecektim. Ancak ben de okulumu bırakma kararı aldım Türkiye'de. Ve buraya kendi bölümümün aynısını yine e, Yönetim Bilişim Sistemleri okumak istiyorum ben burada.
Bu arada hava çok rüzgarlı olduğu için gerçekten şu an size belki yansıtmıyordur mikrofonlardan ötürü ama e, büyük bir mücadele eşliğinde bu videoyu çekmeye çalışıyoruz. Onu da belirteyim. Bir de güneş vurduğu için gözlük takmak zorunda kaldık.
Biz evet üçümüz Amerika'da tanıştık. Normalde benim aslında Avusturya'da oluyordu yurt dışında ancak biz arkadaşlarım o şekilde olmuyordu. Aynı okudukları bölümün aynısını olmak zorundaydı. Ben de onlardan da ayrılmamak için birlikte zaten hani orada tanıştık ettik. Ee, Avusturya'yı tercih etmedim. Almanya'yı tercih ettim. Şimdi dil okuluna gidiyoruz yine üçümüz aynı şekilde. Dil okulundan sonra e, lisans eğitimine burada başlayacağız. Kredi transferimi yapmayı deneyeceğim. Yani olursa çok iyi olacak benim için ama olmazsa artık baştan başlayacağım yine.
Hayırlısı olsun senin için de. Kıvanç, senle devam edelim.
Merhabalar. İsmim Kıvanç, soyadım Iskar. Biz Amerika'dayken tanışmıştık. Ben Ankara'da Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi İnşaat Mühendisliği okuyordum. Birinci sınıf öğrencisiydim. Ben de Türkiye'de okumak istemediğim için biz bir karar aldık. Almanya'da okumaya karar verdik. Ben endüstri mühendisliği okumayı düşünüyorum burada.
Siz kardeşsiniz ama, değil mi?
Aynen, biz kardeşiz.
Siz kardeşsiniz ve ikiniz de Ankara'daki eğitiminizi bırakıp Almanya'ya göç ettiniz. Aman Allah'ım, umarım uçmayız. Bu arada minik bir hatırlatma da yapalım videomuza başlamışken. Bu tarz Almanya üzerine videolar için de kanalımıza abone olup zil ikonuna dokunursanız düzenli şekilde bu tarz videoları paylaşmış olacağım sizlerle. Gelen arkadaşlarla da onların deneyimlerini bu şekilde aktarmış oluyoruz. Teşekkür ederim Kıvanç sana da. Şimdi peki şunu sormak istiyorum. Kendi özelinde Almanya ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Yani neden Almanya'yı tercih ettiniz? Birinci şey, hepinizin ayrılmak istememesi. Bunu anladık.
Hı.
Peki Almanya tarafında beklentiniz neler?
Biz zaten kardeşimle ikimiz en- mühendislik öğrencisiydik e, dediğimiz gibi. Yani mühendislik denince zaten akla gelen ilk ülke Almanya tabii ki. Ve hani e, burada Almanca öğrenmek de hani bütün zaten mühendislikte bir Almanca, bir İngilizce, iki Almancadır yani öğrenmeniz gereken. Zaten hepimizin İngilizcesi var. E, bir de ekstra
Çok özür dilerim bölüm. İngilizce Amerika'da mı şekillendi yoksa öncesinde var mıydı?
e, hepimiz de hazırlık okuduk. Aslında bir temelimiz, temelimiz vardı. Üniversitede hepimizin programları İngilizceydi. Orada bir İngilizcemiz vardı ama Amerika'da tabii ki daha çok geliştirdik Work and Travel programıyla. Sonrasında şu an burada Almanca öğreniyoruz. Ee, dediğim gibi hani mühendislikte çok sağlam, çok temelli bir ülke Almanya. Mühendislik eğitimi özellikle çok iyi olan bir ülke. Ve o yüzden aslında Almanya'yı tercih ettik diyebilirim.
Harika. Sizin peki buna farklı bir yanıtınız var mı?
Ben kendi bölümüm özelinde de konuşacak olursam, ben kendi bölümümü okurken aynı zamanda özel bir bankada staj da yapmıştım. Bana finans sektörünün uygun olduğunu düşündüm. Yani finans ve otomotivde aslında daha çok şu anda çalışmak istiyorum. Otomotivde zaten Almanya bir numara dünyada. Finans sektöründe de yine aynı şekilde Almanya'nın diğer Avrupa ülkelerine kıyasla, yani İngiltere haricinde, e, iyi olduğunu düşünüyorum. Ve benim bölümü aynı zamanda teorik olarak değil, pratik odaklı da, kitabi bir olarak eğitim değil, aynı zamanda uygulamalı bir eğitim olarak da gösterdikleri için Almanya bu konuda hani benim daha çok ilgimi çekti. Ve bu bölümü Almanya'da da aynı zamanda önünde çok açıktı. O yüzden ben dolayısıyla Almanya'yı seçtim.
Senin var mı Kıvanç buna bir yanıtın?
Almanya mühendislikle en ileri olduğu için o yüzden buraya ge- gelip ilk önce Almanca öğrenmeye karar verdim. Hani sonradan belki öğrenemem falan diye, hani zor olur falan. Yani mühendislikle iyi Almanya olduğu için.
İşi İngilizceyi bırakmayıp Almanca'nın da aslında burada kapı açması için baştan girdiniz bu işe.
Aynen bırakmayıp. Evet.
Bence çok mantıklı. Peki ilk başta size şunu soracağım. Amerika tarafında da sormak istediğim şeyler var. Niye Amerika değil de Almanya'yı tercih ettiniz? Ya orada kalma imkanınız aslında bir şekilde olabilir diye tahmin ediyorum. İlla ki yapabilirdiniz. Almanya'yı tercih etmenizin sebebi sadece mühendislikle alakalı, kariyer odaklı mı yoksa daha farklı sebepleri var mıydı kendi için? Çünkü çoğu insan için ki benim de daha çocuk yaşlarda Amerikan rüyam vardı yani. Amerika'ydı gitmek istediğim yer. Yani öyle bir şeyim olmadı. Hani girişimim olmadı ama sorsanız kağıt üzerinde Amerika'yı seçerdim herkes gibi. Çünkü yıllarca bize Hollywood filmleri aşılandı ve çok tatlı bir dünya varmış gibi sunuldu. Siz niye oraya kadar küçükken dönüp Almanya'yı tercih ettiniz?
Evet, bu aslında çok güzel bir soru. Ya bu soru bizim açıkçası bir üç dört ayımızı en az aldı diyebilirim. Biz Amerika'dayken de düşündük. Sonra Ankara'da zaten üçümüz de Ankara'da okuyoruz hem yaşıyorduk. Ondan sonra geldikten sonra bir senelik süre içerisinde biz birçok ülkeyi düşündük aslında. Dediğiniz gibi Amerika'dayken Amerika'yı da düşündük. Sonrasında vize alıp öğrenci olarak gelmeyi. İşte İrlanda'yı düşündük. Sonrasında Avusturya'yı düşündük arkadaş dediği gibi. Hollanda'yı da düşündük. Ama Almanya bence eğitim açısından en iyi ülke. Çünkü mesela öncelikle Amerika için söyleyebilirim. Amerika için çok aşırı miktarda para harcamanız lazım. Çünkü en ucuz okul yirmi beş otuz bin dolar yıllık. Ve Amerika yani değiştirmediyse en son öğrenci çalışma izni vermiyor.
Yani bizim o zaman da vermiyordu. Ve hani kendi geçiminizi sağlayamazsınız hiçbir şekilde ve çok aşırı miktarda para harcamanız lazım. O yüzden Amerika'yı istemedik eğitim hayatı boyunca. İrlanda'da aynı şekilde çalışma izni veriyordu galiba ama okullar on on beş bin euro civarıydı yıllık. O da yani pahalı. Yani geçimimizi sağlayıp üniversitemizi o- karşılayamazdık. Avusturya için arkadaşım dediği gibi orada kesin bir kural var. Yani Türkiye'de ne okuyorsunuz? Havacılık uzay mühendisliği. Tam havacılık uzay mühendisliği okumak zorundasın. Zaten ben bunu istemediğim için bir noktada biraz ülkemi değiştirdim, Almanya'ya geldim. Ve Almanya'da aslında bu bu kadar kesin değil. Yani mühendislik fakültesi, mühendislik fakültesi evet. Ama birkaç tane söylenti duydum aynı zamanda. Hani işte bilgisayar mühendisliği okuyordu, ya kimya okuyordu, bilgisayar mühendisliğine kabul aldı gibi ama emin değilim. Ama dediğim gibi mühendislik fakültesi arasında geçişte hiçbir sıkıntı olmuyor Almanya'da. Ve ayrıca eğitim ücretsiz. Sadece galiba üç yüz euro civarı bir sömestr ücreti var. Yani çok ucuz miktarlar. Ve ayrıca çalışma izni veriyor size. Hatta bu da geçen iki bin yirmi dördün Mart'ıydı galiba. yüz yirmi tam günden yüz kırk tam güne çıkardı çalışma iznini. Ve gayet şu an çalıştığımız, kendi hep üçümüz de aktif olarak çalışıyoruz dediğimiz gibi. Ve yani kendi geçimimizi sağlayabiliyoruz çok rahat bir şekilde.
Harika. Bence bu bir öğrenci için gerçekten son derece önemli bir şey. Çünkü oradan kazandığınız parayla normalde sizin geçinmeniz gereken bir öğrenci için dokuz yüz bin euro ya da bin yüz euro bandındaki bir meblağı karşılayabilecek bir miktar.
Aynı şey, Almanya bizden talep edilen bloke hesabı yani on bir bin dokuz yüz euronun hepsini bu çalışma izniyle birlikte biz onu karşılayabiliyoruz. Hiç hatta bloke hesabımıza yani dokunmuyoruz. Kendi geçimimizi kendimiz yaşıyoruz. Geçiyor yani.
Harika, süper. Senin var mı Kıvanç herhangi bir şey söylemek istediğin?
Yani ben de arkadaşlarıma katılıyorum. Evet, burası hem kendi geçimini sağlayabiliyorsun. Bizim aylık zaten seksen saat bir iznimiz var. Yani yaklaşık seksen ve üstü. Bunu çalıştığın zaman genellikle dokuz yüz elli bin euro gibi bir para alıyorsun, kazanıyorsun.
Vergiler düştükten sonra elinize kalan. Bu da geçinmenizi sağlıyor.
Aynen, elinize kalan bu da geçimimi sağlıyor.
Harika. Peki o zaman öğrenci olarak kabaca ne kadar masrafımız oluyor aylık olarak? Bu arada uçmak <laughs> üzereyiz. Bu, o yüzden duruyorum. Aylık masrafımız ne kadar oluyor aşağı yukarı? Konaklama, yiyecek içecek vesaire diğer masraflarınız nedir?
Biz kişi başı biz V G'de kalıyoruz bu arada. Almanya'da biraz ev bulmak problem olduğu için. Üçümüz evet. Üçümüz artı iki farklı bir arkadaşımız daha var. Beş kişi paylaşım evde yaşıyoruz. Kişi başı dört yüz otuz euro sıcak kira, yani her şey dahil dedikleri miktar dört yüz otuz euro kiraya veriyoruz. Yaklaşık iki yüz ile iki yüz elli euro arasında mutfak masrafımız oluyor. Her şey dahil içinde. Yani değişiyor duruma göre.
Kişi başı mı?
Kişi başı evet. Bu dediğim miktarda kişi başı hepsi. elli sekiz euro Deutschland Ticket, bu ulaşım kartımız.
Hı hı.
Onun dışında o yirmi altı euro muydu? otuz euro galiba telefon faturamız. Aşağı yukarı yüz euro da yeme içme ve dışarıdaki işte gezme, kafeye gittiğimiz masraflar diyebiliriz.
Var mı farklı masraf kaleminiz sizin? Tamam. Aşağı yukarı zaten ortalama bir ücret kişi başı. Şunu da sorayım yeri gelmişken. Almanya'da en çok sevdiğiniz şey ne oldu? Birincisi bunu sormak istiyorum. Sırayla isteyen cevap verebilir. İkinci soruda bundan sonra niye Hamburg'u tercih ettiniz Almanya özelinde? İlk soruyla başlayabiliriz. Almanya'da en çok sevdiğiniz şey ne oldu?
Almanya'da en çok, e, insanlar, yani bana göre yani Almanlar çok iyi bir topluluk. Hani gerçekten insana değer veriyorlar. Bir sorunun olduğunda seni dinliyorlar. Hani ben mesela Almanca tamam Konuşa, yani şu anlık Almancam yok ama onlar İngilizce bilmeyen birisi dahi olsa beni İngilizce bilen birisine yolluyorlar. Ee, benim sorunumu çözmeye çalışıyorlar. Duyarsız kalmıyorlar. Aynı şekilde çalışırken de bu böyle. Ve sonuna kadar da hakkını veriyorlar. Ne eksik ne fazla yani tamamıyla. Dolayısıyla bu yönden çok benim için iyi bir yön yani.
İnsan faktörü yani senin için.
Evet, insanla, insana değer verdikleri için.
Benim de aklıma şimdi şey geldi. İlk geldiğim zamanlar mesela şeye çok şaşırmıştım. Otobüste dil okulumuza giderken evimizden otobüste insanlar herkes gülümsüyordu. Ve hani ben diyordum ki niye insanlar gülümsüyor acaba? Hani sabahın erken saatinde otobüste ayakta herkes sıkış sıkış gitmeye çalışıyoruz ve herkes o kadar gülümsüyordu ki. Yani niye diyorum bunu mesela, bunu çok şaşırmıştım. E, Biraz mutluluğa özlemişiz yani sokaktaki insanların mutlu olmasını, işte gülümsemesini, herkes mesela selam verirken, e, yolda yürürken ya da apartmanın içerisinde tanımadığınız herhangi biri yolda geçerken size selam veriyor. Ve hani bu da çok güzel bir şey bence.
Kesinlikle. Peki şunu soracağım. Amerika'da da benzer değil miydi?
E, Aşağı yukarı evet, yani Amerikalılar da bence iyi bir millet. Onlar da çok yardımsever. Onlar da aynı şekilde yardım et, yardım ediyorlardı, selam veriyorlardı, daha çok muhabbet ediyorlardı. E, Almanlar hatta ona kıyasla biraz daha soğuk diyebiliriz. Yani Amerikalılar daha sıcakkanlı insanlardı.
Amerika'da daha fazla bu oran.
Evet.
Sen ne düşünürsün peki Kıvanç?
Yani ben de insanlara böyle değer verildiğini düşünüyorum. Örnek olarak mesela biz Türkiye'de yaya kaldırımını atladığımız, yani geçtiğimiz zaman arabalar hemen hani çarpmaya çalışırdı, yani hemen geçerdi ama burada öyle bir şey yok. Yayalar öncelikli. Bunu söyleyebilirim.
Saygı, saygı konusunda katılıyorum ben de.
Yani saygı konusunda genel olarak.
Evet. O zaman senle alayım Kıvanç. Devam edelim. Neden Hamburg? Bir sebebi var mı? Denk mi geldi?
Öncelikle biz bütün şeyleri araştırdık. Hamburg, Berlin, Almanya'nın büyük şehirleri. Hamburg bizim dil okulu konusunda en ucuz olan şehirdi. Biz o yüzden buraya tercih ettik açıkçası yani. Hem de büyük şehir. Biz Amerika'dayken New York'ta falan alıştık büyük olmasına şehrin.
İki tane önemli sebebiniz vardı.
Aynen.
Sizin için de aynı cevaplar geçerli mi yoksa ekstra bir başka çekiciliği var mı Hamburg'un burada?
Var.
Sende var.
Biz zaten büyük şehirde yaşadığımız için şimdi herhangi bir Almanya'da küçük bir şehire gittiğimizde zaten yeni alışma sürecinde iyice bir depresyona sokabilirdi bizi. Hani küçük bir şehirde.
Doğru.
Hamburg'da yapabileceğim bir sürü bir şey var ve şu yüzden biz Hamburg'u seçtik. Biz küçük bir şehre gitseydik eğer ki hani İngilizce bilen insan sayısı, yani ilk başta işimizi İngilizce ile halledeceğiz. Hani ister istemez. Ee, onunla çok az olacak.
Doğru bir çıkarım.
Biz dolayısıyla Münih, Berlin, Stuttgart, Hamburg bu şehirlere daha çok baktık ve bunlar arasında hem dil okulu açısından hem de ekonomik açıdan da bizim için de Hamburg daha öndeydi. Dolayısıyla Hamburg'da hani bir zorluk da yaşamadım açıkçası sosyallik açısından. Çünkü küçük bir şehre gitseydim bu çok yaşayacaktı yani büyük bir şehirden gelince.
Doğru, katılıyorum. Umarım büyük problemler de yaşamazsınız. Hamburg'u sevmeye devam edersiniz. Senin var mı yeni bir yanıtın bununla alakalı?
Yok, arkadaşlarıma katılıyorum dedikleri gibi yani. Özellikle yani Türkiye'deki gibi değil bazı şeyler yani. Burada e, sosyal imkan ya da işte imkanın genişliği, mesela biz Amerika'da biraz onu gördüğümüz için bizim yaşadığımız yer beş bin nüfuslu bir yerde yaşıyorduk biz. Küçük bir şehirde yaşıyorduk. Ve hani imkan, yemek yiyecek yer, marketler erken kapanıyor, restoranlar erken kapanıyor gibi şeyleri görünce biz dedik ki yani Türkiye gibi değil.
Siz zaten küçük Almanya'yı orada tatmışsınız aslında.
Evet,
<laughs> O yüzden buraya gelince de büyük bir şehir olsun ki bir daha benzer bir manzara karşımızda olmasın demişsiniz herhalde.
Evet, yani Türkiye'deki gibi yani cumartesi pazar açık marketler ya da işte Aynen, restoranlar bulunmuyor.
Evet. Akşam on bir on ikiye kadar.
Biz dediğimiz gibi arkadaşımla hem sıkılırız hem de yani restoran bulamayız, yemek yiyecek bir yer bulamayız, bir şey yapamayız diye. O yüzden büyük şehir tercih ettik. Yani liman şehrinin olması, çok uluslu insanların olması, İngilizce konuşulması gibi faktörler de etkili tabii ki.
Evet, kesinlikle katılıyorum. Work and Travel gibi bir deneyimi tavsiye eder misiniz? Türkiye'de yeni üniversiteye başlayacak ya da şu an üniversitede Bachelor'da okuyan ve bir yurt dışı kariyeri elde etmek isteyenlere Almanya'ya gelmek önemli ama böyle bir deneyimi ilk etapta önerir misiniz yoksa zaman kaybı olarak mı gördünüz? Fikrinizi öğrenmek isterim.
E, açıkçası Work and Travel benim ve kardeşimin ilk yurt dışı deneyimiydi. Yani biz ilk defa yurt dışında bulunduk ve yani ilk uçuşumuzu Amerika'ya yaptık.
Turist olarak da.
Turist olarak da evet. İlk uç, ilk yurt dışı deneyimimiz bizim direkt Amerika'ydı. Work and Travel programıydı. Amerika'da bilmiyorum yani ben kendimi çok e, biz rahat hissettik. Yani İngilizcemiz de olduğu için zaten o kültür hani bize gayet o çok uygun gelmişti. Yani hiç kendimizi yabancı hissetmedik. Ve hani yurt dışı yani büyük şehirleri gezdik. New York'u, Washington'ı, Miami'yi gibi, işte Philadelphia, Baltimore. Ve orada yani edindiğimiz deneyimler bizi mesela şu an Almanya'da çok bizi işimizi çok rahatlaştırıyor. Yani çünkü çok büyük şehir tecrübemiz olduğu için Hamburg da Almanya'nın en büyük ikinci şehri ve hani şu an hiç zorlanmıyoruz. Çünkü biz daha öncesinde New York'ta bulunduk, Washington'da bulunduk. Sonuçta yurt dışındayız. Almancamız e, şu an hepimizin çok iyi bir seviyede değil. Ama Almanlar İngilizce biliyor. Yani İngilizce anlaşabiliyoruz onlarla. Bu Amerika'da bulunmamız, Amerika'da çalışmamız e, bize bu konuda aşırı yardım etti diyebilirim. Yani İngilizcemizi pratikleştirdik. İnsanlarla iletişim kurmakta çekinmiyoruz İngilizce olarak. Ekstra olarak Amerika'dayken Work and Travel programında biliyorsunuz öncelikle çalışıyorsunuz üç üç buçuk ay boyunca. Ve çalıştığımız süre boyunca Amerika'da biz hamburger dükkanında çalıştık. Aslında biz Hershey Chocolate'ı biliyorsunuzdur belki, dünyaca ünlü bir çikolata markası. Hershey'de üçümüz de Food and Beverage Clerk olarak çalıştık. İşte hamburger yaptık, French fry yaptık, işte nuggetlar pişirdik. Ve şu anda bu deneyimlerimizi burada kullanabiliyoruz. Ee, Üçümüz de şu an McDonald's'ta çalışıyoruz ve gelir gelmez bir ay içerisinde iş bulduk burada.
Adapte oldunuz yani aslında.
Evet, aynen. Eee, Amerika'da aslında çalışmamız, bulunmamız bizi buraya çok kolay adapte etti diyebilirim. Yani hem dil olarak hem iş bulma olarak. Yani sonuçta Almancanız az olduğu için burada yapabileceğiniz işler çok kısıtlı oluyor. Yani öğrenci olarak gelmek isteyenleri söyleyeyim. Almanca hepiniz az olduğu için yani ya McDonald's, Burger King tarzı yerlerde iş bulabilirsiniz. Ya kuryelik yapabilirsiniz ya da U P S gibi yerlerde package handler'lık yapabilirsiniz. Ki bu diğer ikisi çok ağır işler yani gerçekten çok ağır işler. Ve hani yapabileceğiniz en iyi iş McDonald's'ta, Burger King'de çalışmak. Ve orada işte iş konusunda tecrübemiz çok iyi olduğu için bizi direkt işe aldılar. İngilizcemiz iyi olduğu için ekstra bir faydası oldu diyebilirim. Şehre adapte olma konusunda, iş bulma konusunda. Yani genel olarak her şey aslında Amerika'daki tecrübelerimiz bizi buraya hazırladı diyebilirim gayet.
Harika. Buna ekstra bir yanıtınız var mı yoksa benzer mi? Ona göre diğer sorulara geçebilirim.
Ee, bir de Amerika'daki yabancı insanları görünce yani başka ülkenin bir insan yapısını görmüş olduk. Dolayısıyla mesela az çok buraya gelmeden önce hani kestiriyorduk. Mesela Amerika'da bunları yaşadık. Belki Almanya'da böyle yani bir kestirimde bulunabiliyorduk. O yüzden hani work and travel e, hiç pişman olmadım. Hatta çok şey kazandığım bir şey oldu yani o açıdan.
Harika. Peki ben şeyi de sormak istiyorum size. Geldiniz buraya, Amerika'dan farklı bir ülke. Kültür şoku, şaşırdığınız bir şey oldu mu şu ana kadar? Toplamda ne kaç? üç aydır mı? Hemen hemen buradasınız.
Benim iki ay oldu. Kıvancın üç ay oldu yani.
İki ay, iki ay sonra.
iki, üç, aşağı maksimum üç aya kadar değil.
Benim iki şey oldu. Aynen.
Sizi ne şaşırttı Almanya'da?
Hmm.
Düşünebilirsiniz. Sırayla gitmek zorunda değiliz bu şekilde. İlk kimin yanıtı varsa söz hakkı onun olsun diyelim.
Almanya'da benim şaşırdığım hiçbir şey olmadı. Genel olarak yani Amerika'da hiç Türk'le muhatap olmuyorduk neredeyse. Yani Türkler çok az olduğu için. Burada yani herkes Türk, yani çok çok fazla Türk var. Yani Türk marketleri çok fazla. Yani gidip Türk marketinden işte Beypazarı sodamızdan salçamıza kadar alabiliyoruz yani hani.
Ankara'da yaşamaktan farkı yok neredeyse.
Evet, Ankara'da yaşamaktan gerçekten hiçbir farkı yok. Yani hatta burada sizinle buluşmadan önce şurada yürüyorduk daha demin Elb Tüneli'nin orada. Bir tane e, bu ne diyorlar ona? Gemilerle tur atıyorlar ya.
Evet.
Vapur turu. Onu yapan bir tane adam mesela bizim Türk olduğumuzu anlayıp bize işte dünkü maç kötü oldu ya falan diye bir yorumda bulundu yani. Biz aramızda konuşurken. E, Dediğim gibi ben şu an Ankara'nın sokaklarında yürüyormuşum gibi. Yani gerçekten benim için bir farkı yok. Yani genel olarak Almanlar zaten çok iyi insanlar. Yani çok yardımseverler. Gayet işte Almanca bir şey söyledikleri zaman anladım, anlamadığım zaman İngilizce konuşabilir misiniz dediğim zaman direkt konuşuyorlar. Aynen hiç yani ben hiçbir sıkıntı çekmedim şu anda. Hiçbir yabancılık da çekmedim açıkçası.
Sizin peki var mı yaşadığınız bir kültür şoku, şaşırdığınız, bu böyle bir şey olur mu kardeşim dediğiniz herhangi bir şey?
Ya yok benim ya ben yaşamadım öyle.
Sizler henüz bu üç aylık süreçte kültür şoku yaşamadınız.
Yok.
Bizim bizim galiba ya bununla şeyden dolayı oluyor. Ee, Amerika'da üç ay dört ay bulunduğumuz için ya hepimiz de galiba biz biraz leveli yükseğe çıkardık.
O yabancılık hissini orada attınız ya da buradakiler
Evet.
Orada çok yabancı vardı zaten evet.
normal gelmeye başladı.
Çok ya aynen çok her her milletten insanlar var zaten Work and Travel'da dünyanın her yerinden öğrenciler geliyor. Zaten Amerikan kendisi çok e, multinational bir şey ülke. Ve hani orada ailemizden on bin kilometre aşağı yukarı değil mi? sekiz on bin kilometre Türkiye ile mesafe. Saat farkı hani biz o yabancı kısmı o kadar çok orada çektik ki çok uzun bir süre. O yüzden hani bize buradaki yani Türkiye'deymişiz gibi bir şey zaten. üç saate Türkiye'deyiz biliyorsunuz.
Doğru. Şöyle düşünelim, İzmir'den Van'a iki saatte gidiyorsun uçakla, buradan da İstanbul'a iki buçuk saatte gidiyorsun.
Evet.
Ya da üç saatte gidiyorsun, neredeyse benzer.
Evet. Ya o yüzden hiç yabancı hissi çek, çekmedik yani. Gerek yok.
Peki son olarak size şu soruyu sormak istiyorum. Vize süreciyle ilgili zaten biz bunu kanalımıza çok anlattık. İnsanlar nasıl gelineceğine dair çok fazla içerik buluyorlar bu kanalda ama uzun uzun sormayacağım. Sadece özel olarak bilmemiz gereken yaptığınız bir şey var mı? Öğrenci vizesine başvurdunuz, geldiniz. Bu süreçte bilmemiz gereken ya da sizin özel deneyimlediğiniz farklı bir şey var mı?
Ben özel olarak farklı bir şey deneyimledim. Normalde gelmek için şartlı kabul için üç aylık, üç veya dört aylık bir kurs kaydı sizin için yetiyor ve haftalık on sekiz saat. Ee, ben bu kurs kaydımı beş aylık ve on sekiz saat yani Yoğunlaştırılmış kayıt olarak yaptım. Ancak tam ben vizemi beklerken konsolosluktan bana bir mail geldi ve benim bana gelen mailde şey diyordu. Siz burada üniversite eğitimine devam edeceksiniz. Bu kurs kaydı sizin için yeterli değildir. Siz bu kurs kaydını C bire kadar uzatmak zorundasınız diye. Ama benim iki arkadaşımda da hiç böyle yani bir şey olmadı. Onlar on sekiz saatlik ve beş aylık bir kurs kaydıyla kabul aldılar. Sadece bende böyle bir şey yaşandı. Ben de benim sürecim de birazcık da o yüzden gecikti buraya gelmem. Yani en son ben geldim buraya çünkü.
Anladım. Ya burada biraz şunu da fark ediyoruz tabii, bu örnekte de olduğu gibi kişiye göre muamele yapılabiliyor. Yani kişiye göre değil de sana bakan memur belki direkt bunu bu şekilde yorumlamıştır. Siz ikinize bakan farklı memur bunun üzerinde durmayıp her şey yolunda, belgeler hazır deyip vizenizi vermiştir belki de.
Evet, biz aynı şekilde mesela kardeşime üç aylık vize verdiler, bana bir senelik verdiler.
Evet.
Tabii ki hani önemli değil burada. Sonuçta oturum kartına çevirdiğim, yani bu tarz farklılıklar olabiliyor, evet.
Oradan uzatabiliyorsun aynen.
E, üçümüz aynı kursa, aynı sınıfa kayıtlıyız ama ondan C bire kadar kurs kaydı ve isteyip kardeşime üç aylık vize de verebiliyor yani.
Yani evet.
Bu
Harika.
Hani çünkü benim için yani a- üniversitenin bana verdiği şartlı kabulle de zaten şey diyor. C bir kay- belgenizi aldığınızda yapabileceksiniz diyordu. Yani konsolos da büyük ihtimalle bu şekilde yorumladı. Yani C bir almak zorunda olduğunu. Benden o yüzden ekstra bir şey istemişlerdi yani.
Harika. Peki vizeyle ilgili başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani bizim başvuru şeyimiz, bütün evrakları okula yüklememiz, kabul almamız, kendi üniversite not sistemimizi, yani Almanya'nın not sistemine çevirmemiz aşağı yukarı ve buraya gelişimiz yedi yedi buçuk ayı buldu. Bu sürede kesinlikle buraya gelirken bir Almanca bir şekilde kendi başınıza çalış.
Sizler hangi seviyede başvurdunuz peki şartlı kabule?
Bizim şartlı kabul için bir şeye ihtiyacımız yoktu. Biz hepimiz de Duisburg Essen Üniversitesi'nden kabul aldık. E, zaten birkaç sayılı üniversite var şartlı kabul.
Sıfır Almancayı.
Evet, sıfır Almanca ile şartlı kabul aldık. E, Ama vize sürecinde sizden A iki seviye minimum istiyorlar. Yani Ankara Konsolosluğu A iki istiyor. Bu konsolosluktan konsolosluğa göre de değişiyormuş galiba duyduğuma göre. Yani hepimizin şu an A iki sertifikası var. Biz zaten burada eğitimi tekrar A ikiden başladık. O şekilde ilerledik. Ama şu an arkadaş dediği gibi yedi buçuk ay sürdü bizim işlemlerimiz. Ama bir Ocak itibariyle galiba yasa değişti. Şu an daha hızlı geliyormuş diye duydum. İnternete her şeyi sisteme yükleyip öyle yapılıyormuş ve toplam galiba üç dört ay gibi bir sürede şu an vizenizi alabiliyorsunuz gibi duydum en son arkadaşlarımdan.
Evet, yani genel olarak böyle.
Tamam. Peki şu an planlar C bire yıl sonunda, daha doğrusu yazın varıp sonraki dönemde eğitime başlamak mı genel olarak?
Evet, e, burada okulların, e, aşağı yukarı on beş Temmuz'a kadar ka-, kabulleri devam ediyor.
Daha
Evet, aynen, kabul ediyor. Kabulleri devam ediyor. Biz de dediğiniz gibi on beş Temmuz'a kadar C bir belgelerimizi alıp Eylül ayında, Ekim ayında üniversitemize başlamayı planlıyoruz. Yine aynı şekilde üçümüz de aynı şehirde, belki aynı üniversitede <laughs> eğitimimize devam etmeyi planlıyoruz.
Umarım orada da şansınız yaver gider, tıpkı Amerika'da olduğu gibi. <laughs> Burada da aynı üniversitede, aynı bölgede olursunuz. Arkadaşlığınız o şekilde devam eder.
Teşekkürler.
Bol şanslar dilerim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı bu arada?
Ve çok teşekkür ederiz yani.
Hani bizim tanışmamız da sizinle de çok enteresan oldu bir de.
Evet, yolda karşılaştık.
Evet.
İyi ki de karşılaştık. Vallahi çok mutlu oldum üçünüzle de tanıştığıma. Bu süreçten sonra da herhangi bir şeye ihtiyacınız olursa lütfen irtibatta kalalım. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışmak isterim size.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
İzlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi buna benzer daha fazla içerik için YouTube kanalıma abone olabilirsiniz ve tabii ki beğenilerinizi de bekliyorum. Ayrıca bu konularla alakalı sorularınız varsa onu da aşağıya bırakın. Gerek ben gerekse arkadaşlarım gördükçe yanıtlarlar. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Artık tabii kışa giriyoruz. Zorlu bir ortamda video çektik. Gerçekten uzun zamandır bu kadar zorlanmamıştım video çekerken ama umarım ki ses ve görüntüde problem yoktur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.